Yani bir Türk eline çantayı alır gider Arjantin'de holding kurar. Lan nasıl yapıyor bunu dersin.
Evet.
Yapar.
Doğru.
Bulgaristan'da bir şey anlatıyorlar. Fırıncılar Kralı diye bir Türk varmış. Bulgaristan'da adama şey, e, Romanya'da pardon, ödül vermişler. E, devlet nişanı vermişler. <laughs> Demiş sen ne yaptın birader? Adam bizim Ordu Mesudiye'den çıkmış. doksanlı yılların sonlarında gittim Romanya'ya diyor.
Hı hı.
Abi adama çamur yiyor diyor. Ben fırıncıyım ya diyor. Gittim bir fırına diyor ki bak ben Türkiye'den geliyorum, ben fırıncıyım. Çalışabilirim. Tamam çalıştırıyor diyor. Bir ekmek yaptım. Bizim fırının önünde diyor kuyruk diyor. <laughs> Bitmiyor. Ondan sonra fırını almış, iki fırın açtı, üç fırın açmış. Romanyalılar ekmek yediler diye bir haber var.
Evet.
Hiç unutmuyorum. Dolayısıyla yani bizi Türk'ü muhafazakar yapmıyor. Mesela İngiliz muhafazakardır, Alman muhafazakardır. Muhafazakarlık geçmişe sığınmadır. Tamam mı? Bak, bak.
Evet.
Geçmiş yoksa ben yokum. Türkçe böyle bir şey yok. Türk hep ileri bakar.
Hı hı.
Türkçenin dili de böyledir. Türkçe'de işte mesela yüklem sondadır Türkçe'de. Ama Arapçada, Farsçada, İngilizce'de, Almanca'da, yani Farsça değil de İngilizce, Almanca, Latin dilleri, Hint Avrupa dilleri yüklem başta olduğu için.
Hı hı.
Mesela şimdi İngiliz der ki işte e, I write, yazdım. I wrote, yazdım. Adam gerisini dinlemeye gerekiyor. Bir şey yazmış bu adam. Ama Türkçe'de Türk'ün ne dediğini anlamak için en son kelime duyman lazım.
Doğru.
Fiil orada ya. O yüzden Türkçe ok gibidir. Daima ileri bakar Türk, geri bakmaz. Muhafazakarlık yoktur. Mesela geçmiş değerleri korumak diye bir şey pek fazla yoktur. Türk unutur. Hafızası yok.
Evet.
Tanpınar dediği gibi. Bugünü inşa etmek için geçmişten yararlanmaz.
Evet. Aslında yararlanmak lazım değil mi hocam?
Yararlanmak lazım ama yararlanmaz.
Tabii. Evet.
Cumhuriyeti kurduk, hemen Osmanlı'yı inkar ettik. Osmanlı'yı kurduk, Selçuklu zaten yoktu.
Selçuklu.
Yok zaten yok, bilmiyor böyle. Çünkü Selçuklu Karahanlı'yı o onu o onu derken e, bizi böyle çok dinamik yapan bir yapı, hem zaafımız hem meziyetimiz ama ikisi de var yani.
Hı hı. Evet. Evet. Evet hocam.
Bu edebiyatta da böyle, dilde de böyle. Mesela ne yapıyor bizi? Ee, şimdi bir İngiliz asla Shakespeare'i okur ama anlamaz.
Hı hı.
Biz Fuzuli okuyamıyoruz. Anlamayı bırak. Adamı okuyamıyoruz.
Doğru.
Ya şimdi bir İranlı Rudegi'yi okur. Rudegi dediğim adam bizim Orhon abiden geliyor. Aşağı yukarı denk geliyor. dokuz yüz falan ya.
Evet.
Rudegi'yi okur ama anlamaz.
Ama okur yani.
Okur. Çünkü aynı alfabe devam ediyor.
Evet.
Alfabe devam ediyor yani.
Doğru.
Ya bir Arap'ı düşünün şimdi. Bir Arap açar, e, İbn Kays'ı okur. İbn Kays'ı okuyabilir. Cahiliye devri. Ama anlamaz. Oturup anlasın. Ama biz de okuyamıyoruz. Dolayısıyla geçmişte bağımız olmadığı için bir böyle hafızasız insanın durumuna düşmüş ara sıra bir düşüyoruz, tamam mı?
Evet. Evet.
Ne oluyor? Geçmişe dönüp de oradan kendimizi geleceğe, hani gele, gelece, gelenekten yararlanmak şöyle bir şey. Gelenek benim geleceğimi kurmam için geçmişimi yardıma çağırmamdır.
Tabii.
Gelenek bu.
Çağırdığım ge- ge- geçmiş eğer iyiyse çağırırım. Kötüyse niye çağırayım?
Tabii.
Ha, öyle de bizde bu da yok maalesef. Hemen inkar ediyorlar.
Külli inkar değil mi hocam?
Evet, inkar etmişiz.
Maalesef.
Maalesef çok az. Yani bireysel çabalara kalıyor. Geçmişi işte muhafaza etmek, korumak.
Hı hı.
Yani bir Türkiye geçmişi anlatma. Şimdi sen çocuğuna geçmişi şöyle hiçbir anlamı yok. Yok.
Evet.
O hafıza biz, bizde yok. Türkçenin yapısı da buna müsaade etmiyor zaten.
Evet. Evet.
Bunu bilmemiz lazım.